Evet. Neyse.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizler için güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Mehmet Akif çekici olacak. Ben de diğer arabaları seslendireceğim. Hadi gel. Of ya. Bakar mısınız? Tekerime patladı. Ne yapacağım şimdi? Keşke bir çekici beni alsa.
Dede dede.
Aa çekici hoş geldin. Beni alır mısın?
Açtım.
Açtın mı? Tamam, biniyorum o zaman. Bindim. Teşekkür ederim. Hadi beni götür.
Geldik eve.
Geldik mi? Çok teşekkürler beni buraya getirdiğin için. Ben şimdi tekerimi tamircide tamir edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar, ben bir itfaiyeyim ancak merdivenim yok. Kırıldığı için çıkardım onu. Keşke beni bir merdiven alabileceğim yere götüren bir çekici falan olsaydı buralarda.
Dede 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 dede.
Aa vay canına çekici, hoş geldin. Beni götürür müsün?
Açtım.
Açtım bile. Tamam, o zaman çıkıyorum. Çok teşekkürler bu arada çekici. Ops. Hadi götür bize.
Güzel.
Geldik mi?
Aha.
Teşekkürler beni bıraktığın için. Kapımızı açıyoruz. Aşağı ineyim. Çok teşekkürler. Ben o zaman hemen gideyim, merdivenimi alacağım dükkana. <coughs> Arkadaşlar çok hastalandım. <coughs> Beni hastaneye götürecek bir çekici olsaydı çok sevinirdim. Aa, bu çekicinin sesi. Hemen yanına gitmeliyim. Belki de beni götürebilir. Merhaba çekici. Beni hastaneye götürür müsün?
<coughs> Açtım açtım.
Açtın mı kapıyı? Çok teşekkürler.
<coughs> Bu.
Yanımda arkadaşım da gelebilir mi?
Aha.
Arkadaşımı da alacağım yanıma. Bana eşlik etsin hastanede. <coughs> Çok hastayım. Hadi gidelim o zaman. Geldik mi?
Evet.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Kapımızı açıyoruz. İneyim hemen şöyle. Hadi arkadaşım sen de gel. Arkadaşım iyileşti. Ama şu anda benim de bir sorunum var maalesef. Ben yangını söndürdüm buradaki ayrıca. Hem de arkadaşım da iyileşti. Ben çalışamıyorum. Bakar mısınız, yolda kaldım. Sanırım benzinim bitmiş. Çekiciyi aramam gerekiyor. Alo çekici, gel hemen.
Geldim.
Ne kadar hızlı geldin. Hadi beni götür. Hemen gidiyorum.
Kapımızı da açmış. Kapımızı kapatalım. Tamamdır. Hadi bizi götür. Geldik mi?
Evet.
Peki o zaman ben hemen ineyim, kapımızı şu şekilde açıyoruz. İniyorum. Ve geri kapatalım. Çok teşekkürler Çekici. Hepimize çok yardım ettin. Çok teşekkürler Çekici. Hepimize yardım ettiğin için sana çok teşekkür ederiz.
Biz gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.